Şöyle bir anla başlayalım. 1997 yılı Mart ayı. Bir uzman çıkıyor ve diyor ki, çok yakında bir bilgisayar dünya satranç şampiyonunu yenecek. İnsanlar tabii biraz hani olur mu öyle şey diyor. Sadece 2 ay sonra IBM'in Deep Blue'su Garry Kasparov'u yeniyor. Sonra zamanı ileri saralım, 2015'e gelelim. Bu defa aynı uzmanlar da dahil neredeyse bütün yapay zeka camiası Go oyunu için diyor ki bir makinenin insanı yenmesine daha en az 10 yıl var. Bir yıl bile geçmiyor, 2016'da AlphaGo dünya şampiyonu Lee Sedol'u darmadağın ediyor.
İşte bu iki an aslında bütün hikayeyi anlatıyor. Yapay zeka, uzmanların bile, yani en iyi uzmanların bile hızını tahmin edemediği, yavaş başlayıp bir anda ivmelenerek her şeyi içine çeken bir girdap gibi. Tam "ha anladım galiba" dediğin anda olay bambaşka bir boyuta geçiyor.
İşte o girdabın ta kendisi bugünkü konumuz. Bize sağladığın kaynakları, notları, bütün makaleleri masaya yatırdık ve bu girdabın derinliklerine inelim dedik. Amacımız basit. Bu teknoloji nereden geldi? O vay canına dedirten anlar neydi? Kimsenin pek konuşmadığı tehlikeleri neler? Ve en sonunda yani insan olmakla ilgili sorduğu o devasa felsefi sorular neler? Bunları birlikte anlamaya çalışacağız.
Yol haritamız da aslında oldukça net. Önce bu düşüncenin nasıl mekanikleştiğini ve makinaların nasıl öğrenmeye başladığını konuşacağız. Sonra satrançtan tıbba insanı gerçekten hayrete düşüren yeteneklerine bakacağız. Oradan da madalyonun diğer yüzüne geçeceğiz. Yani hatalara, önyargılara, kontrol mekanizmalarına. En sonunda da işin felsefesine dalıp makinalar düşünebilir mi, hissedebilir mi gibi en temel sorulara geleceğiz.
Harika. O zaman en temelden, en baştan başlayalım. Bir makinanın düşünmesi fikri aslında sandığımızdan çok daha eski, değil mi? Kaynaklarından birinde Leibniz'in 17. yüzyılda yaptığı bir hesap makinesinden bahsediliyor. Basit bir alet, yani sadece 4 işlem yapıyor. Ama Leibniz'in hayali çok daha büyük. Diyor ki, sayıları mekanikleştirebiliyorsak, düşüncenin kendisini neden mekanikleştirmeyelim?
İşte bu hayali somutlaştıran iki dev adım var. Birincisi George Boole'un mantığı alıp hani doğru veya yanlış gibi kavramları matematiğe dökmesi. Yani birler ve sıfırlarla ifade etmesi. İkincisi de tabii ki Alan Turing. Teorik olarak aklınıza gelebilecek her sistemi taklit edebilen o meşhur Turing makinesini tasarlaması. Bu ikisi birleşince zekanın aslında hesaplanabilir, mekanik bir sürece indirgenebileceği fikri doğmuş oldu.
Ve bu fikir üzerinden de iki farklı yol, iki farklı okul ortaya çıkıyor.
İlkini Kasparov'u yenen Deep Blue'da görüyoruz. Buna sanırım anlatarak öğretme diyebiliriz. Mühendisler ve satranç ustaları aylarca, belki yıllarca oturup satrancın bütün kurallarını, stratejilerini, her şeyi bilgisayara tek tek kodlamışlar.
Aynen öyle. O, kural tabanlı bir sistemdi. Zekiydi ama zekası ona ne anlatıldıysa sadece onunla sınırlıydı. Ama sonra her şeyi değiştiren o büyük kırılma yaşandı. Makine öğrenmesi. Go şampiyonunu yenen AlphaGo, kendisine anlatılan kurallarla değil, milyonlarca oyunu izleyerek, daha sonra da kendi kendine milyonlarca kez oynayarak Go'yu öğrendi. Kimse ona şu hamle iyidir demedi. O en iyi hamleleri kendi kendine keşfetti.
İşte benim aklımın almadığı nokta tam olarak burası. Yani öğrenmek için bir materyale, bir kitaba, bir öğretmene ihtiyaç duyarsın. AlphaGo'nun ders kitapları neydi? Bu kendi kendine öğrenme sürecini besleyen yakıt nereden geldi?
İşte bu milyarlarca dolarlık sorunun cevabı aslında hepimizin cebinde, bilgisayarında. Büyük veri. Kaynaklarında sorulan o harika soruyu hatırlatmak lazım. Google veya Facebook gibi dev şirketler neden fotoğraflarımız, yazılarımız için bize neredeyse sınırsız ve bedava depolama alanı sunuyor? Hayır işi için mi? Tabii ki hayır. Makinelerinin dünyayı ve en önemlisi insan dilini, insan davranışını öğrenebilmesi için bizim ürettiğimiz o devasa veri okyanusuna ihtiyaçları var. Yüklediğimiz her bir kedi fotoğrafı, yazdığımız her bir yorum, attığımız her beğeni bu sistemleri eğiten birer ders materyali haline geliyor.
Ve bu öğrenme devrimi hepimizin hafızasına kazınan o anları yarattı. Paylaştığın kaynaklardaki o iki fotoğraf çok sembolik geliyor bana. Biri 1997'den ekran karşısında çaresizce başını ellerinin arasına almış bir Garry Kasparov. Diğeri 20 yıl sonra neredeyse birebir aynı duruşla başını öne eğmiş Go şampiyonu KC. Aradaki 20 yılda sadece işlemci gücü artmadı. Zekanın tanımı değişti resmen.
Kesinlikle ve bu insanüstü yetenekler sadece oyun tahtasında kalmadı. Asıl devrim tıp gibi alanlarda yaşanıyor. Örneğin paylaştığın çalışmalardan birinde bir yapay zeka sistemi tecrübeli radyologların tamamen sağlıklı dediği diz MR'ına bakıyor ve 3 yıl içinde kireçlenme yani osteoartrit geliştirecek hastaları %86 gibi inanılmaz bir doğrulukla tahmin edebiliyor. Düşünebiliyor musun? Daha ortada hiçbir belirti yokken hastalığın geleceğini görüyor.
Bir dakika, bu sadece teşhis değil o zaman, bu bir öngörü. İnanılmaz bir fark.
Bir başka örnek de cilt kanseri üzerineydi sanırım.
Evet, bir sinir ağı on binlerce görüntüyle eğitiliyor ve en tehlikeli cilt kanseri türlerinden biri olan melanomu tecrübeli dermatologlardan oluşan bir gruptan daha yüksek isabet oranıyla teşhis ediyor. Kaynaklardan birindeki şu cümle çok çarpıcıydı. Hastaların teşhis için bir insana değil, bir bilgisayara görünmek için ısrar edeceği günler yakındır.
Bu iki örnek, öngörü ve teşhis. Ama bir de IBM Watson vakası var ki o da bambaşka bir boyutu gösteriyor. Keşif. Japonya'daki bir kanser hastası yıllardır lösemi tedavisi görüyor ama durumu bir türlü iyileşmiyor. Doktorlar çaresiz kalıp hastanın genetik verilerini ve milyonlarca tıbbi makaleyi 10 dakika içinde tarayabilen Watson'a başvuruyorlar. Ve Watson, insan doktorların gözünden kaçan bir detayı buluyor. Hastada aslında çok nadir görülen ikinci bir lösemi türü daha var. Bu bilgiyle tedavi değiştiriliyor ve hastanın durumu düzelmeye başlıyor.
Bu üç örnek, öngörü, teşhis ve keşif, aslında yapay zekanın tıbbı nasıl dönüştüreceğinin üç farklı yüzünü gösteriyor. Sadece bildiğimiz şeyleri bizden daha hızlı yapmıyor, insan gözünün ve beyninin göremediği, fark edemediği örüntüleri de ortaya çıkarıyor.
Ve bu anlama kapasitesinin sınırı nerede bitiyor? Kaynaklarında bu sınırları bugünkü teknolojinin çok çok ötesine taşıyabilecek bir şeyden daha bahsediliyor. Kuantum hesaplama. Bu çok teknik bir konu ama basitçe anlatmak gerekirse bu ne anlama geliyor?
Şöyle düşünelim. Klasik bir bilgisayar bir labirentin çıkışını bulmak için her yolu tek tek dener. Sağa gider, olmadı geri döner. Sola gider, olmadı geri döner. Kuantum bilgisayar ise kuantum fiziğinin o tuhaf kuralları sayesinde teorik olarak bütün yolları aynı anda deneyebilir. Bu, bugün çözülmesi milyarlarca yıl sürecek sorunları dakikalar içinde çözebilme potansiyeli demek. İlaç keşfinden yeni materyal bilimine kadar her şeyi kökünden değiştirebilir. Bu henüz sadece bir fısıltı ama o fısıltı bile baş döndürücü.
Tabii bu kadar büyük bir gücün bir de karanlık tarafı var. Girdap sizi ne kadar derine çekerse o kadar tehlikeli olabilir. Bu sistemler de mükemmel değil, hatta bazen çok komik hatalar yapıyorlar. Kaynaklarda Google haritaların Akmerkez'in bir kapısından diğerine gitmek için binanın etrafından 600 metrelik bir rota çizmesi gibi şeyler vardı. Veya başka kadına bakarsa gözünü oyarım gibi bir tehdidi, eğer siz başka bir kadına bakarsanız bir göz atacağım gibi romantik bir teklife çevirmesi.
Bu masum hatalar işin eğlenceli kısmı. Ama bir de sistemi kasıtlı olarak kandırmaya yönelik hasmane örnekler var ki işte orada işler gerçekten ciddileşiyor.
Araştırmacılar bir panda resmi alıyorlar, sonra bu resme insan gözünün asla ve asla fark edemeyeceği anlamsız piksellerden oluşan bir gürültü ekliyorlar. Resim hala tıpatıp aynı panda ama en gelişmiş görüntü tanıma sistemi bu yeni resme baktığında %99 emin bir şekilde bu bir gibon, yani bir maymun türü diyor.
Yani bu sadece bir laboratuvar deneyi değil, başka bir örnekte araştırmacılar özel desenli gözlükler takarak yüz tanıma sistemlerini kandırıp kendilerini Milla Jovovich gibi ünlüler olarak tanıtmayı başarmışlar. Bu bir güvenlik sistemini atlatmak demek.
Ama en korkutucu senaryo ne biliyor musun?
Ne?
Kendi kendine giden bir arabayı düşün.
Evet.
Kamerasının gördüğü görüntüye benzer bir gürültü eklenerek yoldaki bir yayayı veya bir dur işaretini sistemin görmemesi sağlanabilir.
Yani araba onu görmüyor mu?
Görmüyor, sanki hiç orada değilmiş gibi. Sistem için o yaya bir anda görünmez olabilir. Bu artık basit bir hata değil, bu potansiyel bir silah.
Bu sistemi dışarıdan kandırmak. Peki ya sorun en başından beri sistemin öğrendiği verilerin içindeyse? Sanırım en sinsi tehlike de bu. Bizim ön yargılarımızı öğrenmesi.
Yansıtıyor. Eğer bizim verdiğimiz verilerde ırkçılık, cinsiyetçilik, ayrımcılık varsa, makine bu ön yargıları sadece öğrenmekle kalmıyor, aynı zamanda matematiksel kesinlikle uygulayarak büyütüyor, sistematik hale getiriyor. İngiltere'de bir hastanenin işe alım için kullandığı yazılımın geçmiş verilerden yola çıkarak kadınlara ve belirli ülkelerden gelenlere karşı ayrımcılık yaptığı ortaya çıkıyor. Çünkü geçmişte işe alan insanlar böyle davranmış, makine de bu kuralı mükemmel bir şekilde öğreniyor.
Ya da ABD'de sanıkların tekrar suç işleme riskini hesaplayan yazılımların siyah sanıklara sistematik olarak daha yüksek risk puanları verdiği kanıtlandı. En basitinden Google çeviriye "o bir doktor" yazdığınızda İngilizceye "he is a doctor", "o bir hemşire" yazdığınızda ise "she is a nurse" diye çevirmesi bile bu öğrenilmiş toplumsal kalıpların bir yansıması.
Ve bu farklı teknolojiler bir araya geldiğinde, yani kişilik analizi, veri madenciliği ve hedefli reklamcılık birleştiğinde, sonuç Cambridge Analytica skandalı gibi oluyor. Sadece Facebook'taki beğenilerinize bakarak bir sistemin kişiliğinizi en yakın arkadaşınızdan, hatta eşinizden bile daha doğru tahmin edebildiği anlaşıldı. Bu bilgi de seçmenleri en derin korkuları, umutları ve ön yargıları üzerinden tek tek hedefleyen siyasi reklamlar için kullanıldı.
Ve bu girdabın belki de en dip noktası, bütün bu kontrol mekanizmalarının birleştiği, kaynaklarında detaylıca anlatılan Çin'in sosyal kredi sistemi.
Vatandaşların borcunu zamanında ödemesinden tutun da sosyal medyada hükümeti öven mesajlar atmasına kadar her davranışının puanlandığı bir sistem.
Puanınız yüksekse vize kolaylığı, daha hızlı internet gibi ödülleriniz var. Ama puanınız düşerse uçak bileti almanız engellenebiliyor, çocuklarınız iyi okullara gidemiyor, hatta internetiniz yavaşlatılıyor. Arkadaş çevrenizin puanı bile sizin puanınızı etkiliyor. Bu, yapay zeka destekli ülke çapında bir sosyal kontrol mekanizması.
İşte tüm bu yetenekler, bu kontrol gücü beni en temel soruya getiriyor. Bütün bunları yapabilen bu sistemler gerçekten bir şeyler anlıyor mu? Yoksa sadece çok gelişmiş bir papağan gibi duyduklarını mı tekrar ediyorlar?
Bu, felsefenin kalbindeki soru. Filozof John Searle'ün meşhur Çince Odası düşünce deneyi tam da bunu sorgular. Hayal edin, siz hiç Çince bilmiyorsunuz ve kapalı bir odadasınız. Önünüzde dev bir kural kitabı var. Kitapta eğer kapının altından şu Çince sembol gelirse sen de cevap olarak şu sembolü dışarı ver yazıyor. Siz sadece kuralları uyguluyorsunuz. Dışarıdakiler için odanın içinde mükemmel Çince konuşan biri var. Ama siz içeride hiçbir şey anlamıyorsunuz. Searle'e göre günümüz yapay zekası da işte bu odadaki adam gibi. Anlama yok, sadece sembol manipülasyonu var.
Fakat paylaştığın kaynaklarda Cem Say'ın bu argümana getirdiği çok zarif bir karşı çıkış var. Diyor ki, evet, odanın içindeki kişi Çince anlamıyor olabilir. Ama odanın tümü, yani o kişi, kural kitabı ve kağıtlar bir sistem olarak Çince anlıyor. Zeka dediğimiz şey tek bir nöronda değil, sistemin tamamında ortaya çıkan bir özelliktir.
Peki ya duygular? Bu sistemler bir gün hissedebilir mi? Korku, aşk, tiksinge gibi duygularımızın evrimsel bir amacı var. Bunlar atalarımızın hayatta kalmasını ve genlerini bir sonraki nesle aktarmasını sağlayan biyolojik programlar. Korku bizi aslandan kaçmaya hazırlar, tiksinme bozuk yemeği yememizi engeller, aşk yavruların bakım döneminde ebeveynleri bir arada tutar. Peki bir makinenin bu programlara ihtiyacı var mı? Bir nükleer santraldeki sızıntıya müdahale etmesi gereken bir robotun korkup kaçmasını ister miydik?
Muhtemelen istemezdik. Ama bu konu bilincin doğasına dair daha da kışkırtıcı bir düşünce deneyini akla getiriyor. Nöron değiştirme deneyi. Düşünün ki beyninizdeki tek bir nöronu alıp onunla birebir aynı işi yapan yapay bir çiple değiştiriyoruz.
Hislerinizde bir değişiklik olur muydu? Muhtemelen hayır. Peki ya ikincisini, üçüncüsünü? Ve en sonunda beyninizdeki bütün nöronları bu yapay eşleriyle değiştirsek? Tamamen sentetik bir beyne sahip olsanız, eliniz kapıya sıkıştığında hissettiğiniz o keskin acı hissi kaybolur muydu?
İşte bu sorunun cevabı her şeyi değiştiriyor. Eğer cevabınız evet, his kaybolur ise, o zaman bu yapay beyne işkence yapmanın ahlaken hiçbir sakıncası olmaması gerekir. O sadece bir makine. Ama eğer cevabınız hayır, acıyı hissetmeye devam ederdim ise, o zaman bilincin ve hislerin sadece etten ve kemikten ibaret olmadığını, maddeden bağımsız olabileceğini kabul etmiş olursunuz.
Bu da bizi son durağımıza, robot etiğine getiriyor galiba. Yani bu makineler karmaşık ahlaki kararları nasıl verecek? Hani o meşhur imkansız soru var ya, sürücüsüz arabalar için frenleri patlayan bir araba. Bir seçim yapmak zorunda kalırsa kime çarpmalı? Soldaki hamile kadına mı, sağdaki yaşlı çifte mi, yoksa manevra yapıp duvara çarparak kendi yolcusunu mu feda etmeli?
Asimov'un 3 robot yasası gibi basit kurallar bu tür karmaşık gerçek dünya senaryolarında tamamen yetersiz kalıyor. Ve aslında sorun şu, bu makinelerin çözmesi gereken bir problem değil. Bu biz insanların bile üzerinde anlaşamadığı, cevabı olmayan bir felsefi problem. Şimdi bu sorumluluğu kod satırlarına yüklemeye çalışıyoruz.
Gördüğümüz gibi yapay zeka tek bir şey değil. Hem kanseri teşhis eden bir mucize, hem de toplumu kontrol eden bir distopya aracı olabilen inanılmaz bir güç. Belki de en doğru tanım şu. O, bizim kendi zekamızı, umutlarımızı, korkularımızı ve en utanç verici ön yargılarımızı bize geri yansıtan dev bir ayna.
Çok doğru bir özet. O aynada ne göreceğimiz tamamen bize bağlı.
Ama ben bu derinlemesine incelemeyi aklımda kalan daha da temel bir soruyla bitirmek istiyorum. İnsan beyni ve zekası bireyin değil, genlerin hayatta kalmasını ve çoğalmasını sağlamak için evrildi. Bizim temel programımız bu. Peki, eğer bir gün bizden çok daha zeki, genel bir yapay zeka yaratmayı başarırsak, o kimin amacına hizmet edecek? Onu kendi hedeflerimize, yani bizim genlerimizin devamlılığına hizmet etmesi için mi tasarlayacağız? Yoksa o bizden tamamen bağımsız olarak kendi varoluş amacını bulabilir mi? İşte bu soru sanırım bölüm bittikten sonra da hepimizi bir süre daha düşündürecek.